Evet değerli izleyicilerimiz, Ordu Gölköy'deki yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi fındık tarlasına daldık. Acaba biz neye aldandık diyoruz. Ablalar var ya kütür kütür çalışıyorlar. Aha geldim, ablayı yakaladım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ablacığım nasılsın?
Çok iyiyim.
Çok mu iyisin?
Evet.
Allah kolaylık versin. Ne yapıyoruz şu anda abla?
Fındık bıkçılığı yok.
Fındık bıhçılıyoruz.
Bıkçılığı yok. Evet.
Bıhçılamak ne demek yahu?
Işkın almak.
Işkın almak ne demek?
Yapmak yani, temizlemek.
Neyini temizliyorsun? Dalları bildiğin kokundan kesiyorsun kız.
Evet. Şunu bırakacağım fındıklı, fındıksızı.
He, fındıksızı mı kestin?
Evet. Fındıksızı kestim.
Fındıksızları kesiyorsun, ağacı rahatlatıyorsun.
Ha. Evet.
Eyvallah.
Fındıklıyı bırakıyor.
İsim ne anne?
Fatma Köse.
Kızlar! Kızlar coştular Allah'ım ya Rabbim. Gel Fatma abla. Bak değerli dostlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bakıyor, dalında fındık varsa kesmiyor. Dalında fındık olmayanı kesiyor ki tekrar seneye bitsin, fındık versin.
Kesiyor. Evet. Evet.
Fadime abla yaş kaç?
Allah 60'tan fazla.
Hızlı çıkarsın merdiveni, elinden eksik etmezsin eldiveni.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Eyvallah Fatma ablacığım. Kaç yıldır böyle bıçkılıyorsun?
15 yıldır falan bıçılıyorum.
15 yıldır. Yövmiye nasıl? Para var mı bu işte?
250 lira aldık ha.
250 lira günlük.
Evet.
Nakit.
Aldık ha cebimizde.
Hani nerede kız? Allah Allah, bak paraya bak paraya değerli dostlar. 250 değil 500 lirayı bile hak ediyorlar. Ama nakit para 250 lirayı Fadime ablam çıkarttı. Abo. Gı, sana bir şey söyleyeyim mi? Bankadan da yeni çekilmiş ha.
Aynen.
Vallahi gıcır gıcır değerli dostlar, 250 lira günlük yevmiye. Her gün iş oluyor mu?
Oluyor.
Çalışırsan oluyor değil mi?
Sıra yok sıra.
Sıra mı?
Evet.
Aa, müşteri sırada diyorsun ha?
Evet.
Eyvallah anneciğim, çok çok teşekkür ediyoruz. Buna ne diyorsun?
Bıkçı.
Bıkçı, göster şu bıkçıyı bakalım. Evet değerli dostlar, bıkçı.
Evet.
Gördüğünüz gibi şurada da var bir tane. Bu ne anne?
Bu da bıkçı.
Değerli dostlar, fındık zamanı, yavaş yavaş fındıklar toplanacak. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, sen ne yapıyorsun? Sen de mi bıçkılıyorsun?
Evet, işkın alıyorum.
Sen de bıçkılıyorsun.
Evet.
Keyifler nasıl?
İdare eder.
İsim ne anne?
Benimki de Fatma.
Seninki de Fatma. Ya burada Fatma ne kadar fazla var ya.
Evet.
Ordu'nun fındığının güzelliğinin anlamı nedir? Şu mesela fındıkların yağlı mı olur Ordu'nun fındığı?
Yok, buranınki çakıldak.
Buranınki çakıldak. Çakıldak ne demek?
Yani yağlı olmuyor bunların fındığı.
Normal oluyor.
Normal.
Eyvallah. Kaç saat çalışıyorsunuz? Sabah tarlaya kaçta girip kaçta çıkıyorsunuz?
8-6.
Sabah 8-6, 10 saat, bir saat mola.
Evet. Evet. Bir saat mola.
Arada da zaten kaynatıyorsunuz akşama kadar.
Arada o kadar da olmasa yapamıyor.
He? Vallahi kaynatıyorsunuz ya.
Kaynayacak da o kadar da olacak.
Eyvallah, kaynasın bakalım. Şuradan dönüyoruz. Buradan da değerli dostlar yine bir ses geldi. Abla sen niye gülüp duruyorsun Allah'ını seviyorsan? Evet değerli dostlar, adı Güler. Adı Güler olunca devamlı kendisi de Güler. Güler abla nasılsın kız? Evet, Güler abla gülmekten konuşamıyor. Güler abla yevmiyeyi aldın mı?
Aldım.
Aldım, bir tek onu söyledi. Para olunca mevzu aldım diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.